Evet, şimdi gelelim istersen yatak odasına. Yatak odasıyla başlayalım.
Tamam.
Olmalı mı, olmamalı mı, pencere önünde mi, yatağımızın yanında mı, ağzımızın içinde mi? <laughs> Ve hangi bitkiler, hangi çiçekler? Buyurun hocam.
Ben sana Hanım'a bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Tabii ki, tabii ki.
Çiçek çalmanın günahı var mı?
Ya bak, hocam bak.
Yok yok. Çiçek çalmanın günahı yok bence.
Hayır, hiç yok.
Hiç yok. Yani
Seve seve hediye edelim hocam size. Hiç almanıza
siz
Sizin bir kalbiniz ısındı ona.
gerek yok.
Ha?
çıkışta sana lafa tutun, ben bunu çalayım.
Ama hocam biliyor çünkü en güzel bitkilerden bir tanesi.
Evet. Odamda çok kaktüsüm var benim.
Evet, radyasyon emici özelliğiyle özellikle böyle bilgisayar, televizyon
Evet. Ama bu olağanüstü.
Evet, evet.
Bu herhalde
ve
Müthiş.
15 yaşında filan. En az 15 yaşında.
evet, evet, güzel bir kaktüstür.
Çok.
Evet.
Çok çok güzel görünüyor gerçekten. Tamam hocam, siz ona ben lafa tutarım.
Siz lafa ben onu çalayım.
Siz dinleyelim birazcık. Önemli bilgiler gelecek. Hem bakımı hem de hangi bitkinin, hangi çiçeğimizin nasıl besleyeceğimiz ve nerede bulunması gerektiğiyle ilgili.
Evet, şimdi mekanlarda neden iç mekanlarda evlerimizde bitki bulundurmalıyız? Böyle kısacık onunla ilgili başlamak isterim.
Evet.
Çünkü fotosentez yaparak havadaki karbondioksiti oksijene çeviren yegane, bizi kurtaran, temiz havada, kaliteli bir havayla iç mekanlarda yaşamımızı güzelleştiren iyilik perileri diye her seferinde böyle ısrarla anlatıyorum.
Doğru.
Çünkü hava filtreleme cihazı gibi çalışırlar. Havadaki bütün alerjen maddeleri, ksilen, toluen, formaldehit, karbon monoksit, amonyak gibi bizim gözümüzle görmediğimiz bir dolu zehirli maddeyi absorbe ediyor ve temizliyor.
Evet.
O yüzden solunumumuz için oksijen üretmesiyle artı dekoratif olmaları, güzelleştirmeleri, ruhumuza iyi gelmeleri, depresyona iyi gelmesi, stresi azaltması gibi daha böyle sıralayabileceğim bir sürü özellikleri var.
Hı hı. Tabii birçok faktör var.
Evet. Temin sokak röportajında neden yatak odasında bitki bulundurulmalı mı, bulundurulmamalı diye ikiye bölünmüş böyle bir takım bir karışıklıklar var.
Hı. Evet, evet, evet.
Onu düzeltmem gerekiyor.
Hı.
Şimdi bitkiler gündüz boyu fotosentez yapar, oksijen üretir ama geceleri de karbondioksit salarlar ışık olmadığı için. Fakat bazı bitkiler vardır. Bunlar gece de oksijen üretmeye devam ederler. Bu bizim için çok güzel bir şeydir. O yüzden bu oksijen üreten bitkileri yatak odasında kullanabiliyoruz. Bunlar hangileri dersek de kurdele bitkisi var mesela burada.
Hangileri? Şu mu?
Evet, onlar.
Şu. Mesela yatak odasında değil mi?
Evet, yatak odasına koyabileceğimiz mesela paşa kılıcı ya da peygamber kılıcı diye geçiyor.
Olabilecek. Şu. Şu paşa kılıcı mı? Bu benim oğlanın odasında.
Evet, en güzel.
Benim inanılmaz alerjik Kuzey.
Evet.
Onun odasında. Ana buraya dedi. Böyle anlamadı çünkü niye bunu koydun diye. Dedim sana iyi gelecek. O yüzden bu duruyor.
En şifalı bitkilerden bir tanesidir.
Şu.
Evet, bundan 3 tane bitkiyi mahzene koysanız bütün oksijen ihtiyacınızı karşılayabilecek kapasitede 24 saat oksijen üreten bir bitkidir.
Seveyim azıcık.
Evet, çok şifalı bir bitki olduğu için yatak odalarını özellikle tavsiye ediyorum. Bakımı çok kolay, hiçbir su ışık isteği olmayan, herkesin kolaylıkla edinebileceği ve yetiştirebileceği bir bitki.
Evet.
Aynı zamanda lavanta, bilirsiniz böyle keselerin içine koyarız, yastık altımızda kokusu dinlendirici etkisi vardır.
Evet.
Uykuya dalarken iyi geldiği için lavantayı da koyabiliriz. Orkideler aynı şekilde. Hem çiçekleriyle sizin ruhunuza iyi geliyor. Baktığınız zaman kendinizi iyi hissediyorsunuz. Yatak odanızda ışık alan bir pervazda, pencere kenarında orkideleri yerleştirebilirsiniz. Bunlar da 24 saat oksijen veriyor. Havadaki küfü ve zararlı alerjen maddeleri emme özelliğine sahiptirler. Kaktüs de aynı şekilde.
Çok güzel.
Böyle bunun gibi patos sarmaşığı, barış çiçeği, bunlar gece yatak odasında bulundurulabilecek bitkiler arasındadır.
Bunun havası, çakası kime? Bunun artistliği kime ya?
Dresena size <laughs> sevdiniz mi? Size bir tanesine ısınıyorsunuz zaten.
Ay ben ama şu an bugün lavantadayım.
<laughs> Lavanta mı?
Evet, bugün lavantaya ben bugün evet, lavantayı siz hocam lafa tutarken
Tamam, o zaman lavantayı yakacağınızda götürüp <laughs> yatak odanıza.
Bir de <laughs> ben de size
ben götürüyorum.
<laughs>
Çünkü şu an beni çekti bu. Her geldiğinde bir şey beni çekiyor. Bugün zaten lavantayı inanılmaz severim ve ben bu şekilde galiba ilk kez görüyor olabilirim lavantayı.
Evet, Fransız lavantası çok güzeldir. Bunun böyle başakları var. Yaz boyunca da çok güzel. O çiçekleri, onları kesip böyle yaz ortasında.
Ne zaman çıkacak onlar? Bu pıtır pıtır yaz ortasına doğru çıkacak.
Evet, ben onları keserim, sofrada kullanırım.
Ay, o şu anda bile kokuyor.
Yastıkların altına, çekmecelerde, özellikle bahçeye yapalım.
Benim her yerim lavanta. Bahçeye de yapalım, yatak odama da.
Bahçede bolca dikelim.
Yatak odası olur mu bu?
Evet. Tabii tabii, yatak odasında kullanabildiğimiz bitkilerden bir tanesi aynı zamanda.
bir de renklerin dili var.
Evet.
Kokuların dili var.
Evet.
Mesela beyaz barış getiren, huzur getiren bir renktir.
Tabii.
Bu zaten yoga uzmanlarının en çok sevdiği renk.
Mor.
Mor en güzel renktir.
<laughs> Tepe çakrası.
Bir de koku. Özel yatak odası kokulu çiçekler olması büyük huzur verir.
Kokularıyla beraber de. Kokulu çiçeklerde hocam lafınızı kesiyorum ama tabii şimdi solunum yoluyla ilgili sıkıntısı olanlar polen özellikleri de olduğu için tabii onu bir doktorlarına danışıyor olmaları gerekiyor.
İyi.
Yelken çiçeğinin mesela polenleri var. Eğer solunum yoluyla ilgili rahatsızlıkları varsa hani dikkat etmeleri lazım. Biraz kişiye özel, kendinizi de dikkat ederek sağlığınıza faydalı, oksijen üretiyor, bütün alerjenleri alıyor, bir de nem de veriyor havaya aynı zamanda.
Evet. Aynı zamanda orkide.
Şurada.
Varlığıyla yani gerçekten müthiş bir zenginlik katıyor.
Evet.
Bakımından biraz konuşalım mı orkidenin?
Tabii konuşalım. Bir tane ondan önce.
Ben şunları merak ettim. Şunlar.
Ondan önce
Bunlar akıllı saksı hocam. Bunlar akıllı saksı. Bir kere hazneli su veriyoruz buraya.
Bunun ismi ne?
Dolduruyoruz.
tüp.
Yabancı bir saksı bu, markasını söyleyemiyoruz burada da. Burada su haznesi hocam. Burada bir şeysi var bunun, göstergesi.
Görülebiliyor mu acaba?
Max'a kadar su dolduruyoruz buraya.
Şöyle döndüreyim şuradan. Ha, görüyor
Şu anda
Piyasada var mı?
muydun? Sen şundan
Benim çiçeklerim için alayım.
tabii tabii çok güzel.
bahsediyoruz.
İsmi ne bunların?
Bunu ne yapıyoruz? Suyu dolduruyoruz.
Kök.
Evet.
Buradan su dolduruyoruz.
Ha, şuradan.
Evet.
Sonra da bu herhalde 2 ay kadar dayanıyor hocam. 2 ay odanın ısı ve sıcaklığına göre değişkenlik gösteriyor. 2 ay ben bunlara hiç su vermiyorum. Arada böyle spreyle, sadece spreyleme yöntemiyle veriyorum.
Şöyle üstte.
Köke de direkt su değmediği için akıllı saksıların böyle bir özelliği var. Zaten iç mekanlarda saksılarda yetiştirilirken tabii tabii hazneli hocam bu işte böyle kökün suya temas etmemesini sağlıyor.
Bu saksıyla beraber geliyor o zaman.
Ayrı bir düzeneği var. Bunun altında su birikiyor. Kök böyle çürüklüğünü engellemiş oluyor. Diğer saksılarda da dikilirken, evde saksı yetiştirirken birinci özelliğimiz tabak sevmediğimiz için hazneli saksılar kullanıyoruz. Orada biraz drenaj mıcırı koyarız dibine kökle değmemesi için. Hazneli saksılar kullandığımızda direkt temas etmemiş oluyor. Böylelikle daha uzun sürdürülebilir. İşte benim neden bitkim öldü dediğiniz zaman cevaplarından bir tanesi de bu oluyor.
Bir tanesi bu oluyor.
Dikimde nasıl saksı kullanmalısınız?
Kullanma.
Hazneli. İlla ki böyle su göstergeli olması gerekmiyor ama böyle su göstergeli saksılarda da çok rahatlıkla bayanlar bitki yetiştirebilirler. Çünkü çok severek alıyorlar. Sonra 3-5 ay sonra bitkim öldü, neden öldü?
Evet.
Tabii dikkat edilmesi gereken bir takım faktörler var.
Neler mesela, onlara da bakalım. Yine bir orkide nezdinde konuşacak olursak.
Orkidenin bir kere tabii şimdi normalde bu şekilde böyle şeffaf kaplara konması daha faydalı. Çünkü köklerinin ışık alması gerekiyor.
Hı hı. Ben biraz şunu şöyle kenara doğru alayım, isterseniz rahat gösterin.
Bunlar şimdi böyle kapalı saksının içinde olur. Bir dikim harcı vardır. Şu şekilde böyle ağaç kabuklarından oluşur.
Hı hı.
Bir kere orkideleri böyle bir harçla dikmek gerekiyor. Eğer ki dikmezseniz şeffaf kabıyla kalırsa da böyle sulama yöntemi olarak haftada 2-3 defa sıklıkla gidip böyle bir kovanın içine o şeyi koyup ıslatıp ya da çeşmenin altında yıkayıp güzelce tekrar sulu bir şekilde kabın içine yerleştiriyoruz.
Koy. Hı.
Sulu kalacak. Yani suyu çok sever.
Hı. Hı.
Güneş ve direkt ışığı çok sevdiği için evinizin en çok ışık alan bölgesinde, evet.
Cam kenarlarında en
Bir de senede bir defa güzel bir kök budaması yaparsanız toprağını değiştirirken çok güzel size çiçekler verecek.
olmalı.
Çiçekleri geçtikten sonra da 3. boğumun üstünden verev bir şekilde kesiyoruz. Orkidenin bakım tüyosu bu kadar. Orkide yetiştiremiyorum diyen kimse olmasın.
Çok çabalıyordur, belki farklı bir şey yapmaya çalışıyordur.
Çünkü gerçekten
Çok basit birkaç tane şey söylediniz.
bunları yaptıktan sonra yetişmemesi mümkün değil.
Zaten evet, mümkün değil.
Evet, güneş alan bir yerde, gölge bir yerde orkidenin çiçek açmasını sağlayamazsınız. Güneş varsa ve bol su veriyorsanız dediğim yöntemle oda sıcaklığında bir su olması da çok önemli. Isı tabii ki de 15 derece ve üstünde bir ev sıcaklığı. Kalkıp da bir kış bahçesi varsa o soğukta onu bırakmıyorsunuz orada. Kış bahçeleri 15 derece, yani evet, 15 derecenin altına inmemesi gerekiyor.
Kaç derece ister? En düşük mü 15 derece? 15 derece de tabii canım. Evet.
Kış bahçelerinde genelde ısıtma olmaz ya, biraz daha soğuk olur.
Sevmiyor kendisi.
Çok soğukta bırakıldığı zaman bitkiler şaşırıyorlar, tepki verirler doğal olarak da.
Sokağa atıldım gibi hissediyordu olabilir.
Evet, hissediyor çünkü <laughs> aynen öyle.
<laughs> Olabilir mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.